Selamlar millet, benden Gold Plat aralığında video atmam istendi ve ben de Smurf'e başlayarak bu liglerde birkaç zorlu maçları paylaşacağım. Dikkat etmeniz gereken konu şu olacak. Evet, tabii ki de bu elolarda takım arkadaşlarınız intleyebiliyor. Oyun içerisinde bile sayılmaz hale geliyorlar. Ama aynı şey karşı takım için de geçerli oluyor. Bak, takımınız olmasa bile, intleseler bile kendinize ve rakibin hatalarını yakalayıp kendinizi öne attığınızda neler olabileceğini bu videoda görmeye çalışın.
Bring down the sun. Blind to the truth. They leave me no choice. First blood.
Jarvan'ın kaçabileceği hiçbir skill kalmadı sıçrasına kadar ve ikimizin de sıçrası var Cassiopeia ile. Bunları kullandıktan sonra Jarvan'ı direkt olarak yatırıyorduk. Fakat Cassiopeia sıçra kullanmak istemedi. Kendim tek başıma sıçra kullansam hasar yetmeyecekti. Cassiopeia'nın sadece bir adet E yeteneğine ihtiyacım vardı. Ve o pozisyonda E bug'ına takıldık. E kullandığımız zaman duvarda kaldık ve bu sayede birçok oto vuruş çıkaramadık. O oto vuruşları çıkarsaydık hem düz vuruş hem de ekstra hasar uygulayacaktık. Ve belki de sıçralara bile gerek kalmadan hani burada bu skoru alabilirdik. Rahatlıkla alabilirdik. Ve middeki çocuk da şu anda yatmayacaktı böyle aşağı o gank'i yiyip. Garip olan konu şu. Diana'nın Q-Flash olayını biliyorsunuz uzağa atabiliyordu Q-Flash ataraktan. Bunu kaldırdılar bug diyerekten. Ve bu bir bug değildi. O Q-Flash'ı birçok oyuncu yapamıyordu. Diana OTP'ler bile zar zor yapabiliyordu. Birçok kez mesela failliyorlardı. Ben bile faillediğim zamanlar oluyordu. Yayınlarımı takip edenler biliyor. Ama Diana'nın bu E-bug'ı yıllardır devam ediyor. En az bir 5-6 yılı falan vardır bak. Ve bunu düzeltmiyorlar. Sizden ricam bunu bir şekilde bak Wander ile falan ulaştırın bu E-bug'ını. Yani o adam paylaşmadığı sürece bu tarz bug'larla ilgilenmiyor çünkü Riot.
This is necessary. Enemy has been slain.
Çok fazla mekaniksel anlamda konuştuk. Şimdi daha deminki o Jarvan pozisyonuyla alakalı önemli bir konuya değineyim. Mesela Jarvan benim ormana doğru tıklamak yerine direkt aşağıya doğru tıkladığını görseydik o ward üzerinden ne yapardık? Ben mesela kamplarımı skipleyip bota counter gank'e gitmezdim. Bunun yerine bot lane'ime uyarı atardım. Çünkü full clear'ı tamamlamak gerçekten önemli smurflemek için. Kendini maksimum derecede level ve gold olarak öne atmak istiyorsan önce full clear atıp ondan sonrasında gank'e bakman lazım. Bu sayede hem XP hem de gold olarak öndesin bak. Ama böyle istisna durumlar da gerçekleşebilir. Acil olarak kamp skipleyip böyle koşman gereken anlar olabilir mesela benim mid'deki Jarvan'a doğru tıkladığım gibi. Çünkü adam gank atmak üzereydi ve ben olaya yakındım. Ama bota tıklasaydım Jarvan benden çok daha önce gidecekti ve bot lane'den bir şeyler çıkabileceğinin bir garantisi yoktu.
Dusk approaches.
Şimdi bir diğer konu. Elinizde 20-30 dakikalık bir zaman olduğunu düşünün. Her saniye önemli. Hiçbir zamanı boşa harcayamazsın. Mesela üst koridorda şu anda Sett açılmış bir durumda değil mi? Üst koridorunda bende kim var? Graves var. Bu adamın arkasından Jarvan çıkarsa 2 ve 2'yi kaybetme şansımız var bizim. Veya dümdüz bir şekilde gank attığında sıçra ile birlikte kaçma ihtimali var. Çünkü kitle kontrolümüz yok Sett için. Bu skoru garantiye alabilecek. Yani dolayısıyla zaman kaybı durumuna gelebilir ve hiçbir takım arkadaşına da güvenemezsin sen buraya gank attığın zaman. Hani adamın gerekli imkanları sağlayacağını, doğru klikleri atacağını. Adam mesela rastgele bir şekilde geriye klik atabilir sen denediğin zaman. O yüzden böyle gereksiz gank denemelerinde bulunma. Daha çok garantiye oyna. Kampların yokken böyle gereksiz gankleri deneyebilirsin. Hani zorlama gankler deriz biz buna. Bunu deneyeceksen de karşı ormancının o taraftan kesin olaraktan olmadığını bilmen gerekiyor. Çok hızlı örnek oldu. Adam mesela savaş esnasında aşağıya doğru sıçra atmak yerine tam ters yöne doğru sıçra attığı için buradan bir skor çıkaramadık. Devamında yine yakalama imkanım vardı. Graves attığı Q sayesinde minyonu öldürdüğü için ben E resetini alamadım. Yani kimseye güvenemezsin Doğu'nun dışında. O yüzden garanti oynamak zorundasın bu elolarda. Ama tabii ki de top lane'in mesela Graves değil de Renekton ya da Shen gibi şampiyonlar olsaydı yani bu tarz şampiyonların kitle kontrollerinde bir zorluk olmadığı için rahatlıkla mesela gankini atar geçersin, skorunu da çıkarırsın. Dikkat etmen gereken şeyler takım arkadaşının şampiyonlarına göre değişkenlik gösteriyor.
They would not listen. Dusk approaches.
Plakaları oynamadan buradan reset alma sebebim şu. Tabii ki de bir eşya bittiğim için. Bir de manam yok. Kuleleri hızlı açabilmek için mana ihtiyacım var. Biliyorsunuz skill kullandıktan sonra Diana'nın attack speed'i artıyor. Kule açmak için buna ihtiyacınız var. Tabii yine de plaka alabilirdim. Ama harcayacağım zamana karşılık o plakayı almak worth olmayacak. Sonrasında da o plakaları alabileceğim için reset almayı tercih ettim. Yani Graves'i düşündüğüm için değil. Kendi tempom için. Ufak bir mekaniksel bilgi. Diana ile ulti kullandıktan sonra düz vuruş vurmak yerine bir süre boyunca klik atmaya çalışın. Yürümeye çalışın adamın yanında. Bu sayede sıçra atarsa adam kaçamayacaktır. Veya yanında işte Vel'Koz gibi bir şampiyon varsa onu da alan hasarını transfer edebilirsin yürüyerekten. Şu anda eşya konusunda bariz bir şekilde üstünüz ve haritada da herkesi görüyoruz. Bu tarz solo kill'leri denersen eğer kendini böyle taşıyıcı bir role sokmak için en hızlı bir şekilde bir duruma sokarsın. Çünkü solo kill attığın zaman inanılmaz XP kazanıyorsun. Bu XP seni dakikalarca oynatıyor. Şu anki ekran her şeyi özetliyor. Herkesin neredeyse 6 ölümü var. Herkes geriye düşmüş durumda. Sen bu durumda takım arkadaşların yanında oynarsan seni hataya sürükleyebilirler. Veya bir grup savaşında tek kitle kontrol yersin, bayılırsın. Bunun yerine ne yapıyoruz abi? Split'i kendimiz atıyoruz. Ve 1 vs 2 olduğu sürece savaş kabul. Ama 1 vs 3 olduğu zaman durum flip'e geleceği için Zhonya'mız olmadan onu kabul etmiyoruz. O zamana kadar Bard bizim doğumuz bu arada. Bard'ın kitle kontrolüyle birlikte rahat bir şekilde savaşabileceğimiz için Bard'ın etrafında savaş yapmak da kabul. Oyun stratejimiz bu şekilde işliyor.
Your turret has been destroyed. An enemy is unstoppable. Blind to the truth. Chosen
Bu maçın önceki maçlardan bir farkı var. Bariz bir şekilde daha düşük elo, plat elo'da oynuyoruz şu anda. Karşı takım daha fazla hata yapıyor ve dolayısıyla daha fazla skor çıkarabiliyorum. Ama birazcık daha yüksek elo'da nasıl işliyor? Daha önceki videolarda gözüktüğü gibi. Karşı kampları çalmak üzere kendini öne atıyorsun. Sonra yine solo kill muhabbetine dönüyor. Elo'dan elo'ya oyun tarzı değişiyor. Ama fırsat buldukça hani killer üzerinden kendini öne atmak karşı kampları çalaraktan öne geçmekten daha iyi oluyor. Tabii ki de risksizse. Bu elo'larda yapılan bariz hatalardan bir diğeri bu. Mesela benim duom burada çok iyi bir açı bulduğu için savaş çıkarıyor. Ama sorun şu. Senin en güçlü takım arkadaşın senden uzakta. Sen bu takım savaşını çıkardığın zaman kimlerle o savaşı atacaksın? 2-7, 2-8, 0-7 oynayan adamlarla. Peki bu adamlar sence burayı doğru bir şekilde oynar mı veya hasarları yeterli olur mu? Bunu bir düşün. Karşı takım hakkında herkesin infosuna sahip değilsen böyle bir savaşı çıkaramazsın. Ona göre oynaman gerekiyor.
Slain. I speak only truth. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Killing spree. Legendary.
İzlerken umarım keyif almışsınızdır. Kanala abone değilseniz bir kontrol edip abone olursanız harika olur sonraki videoları takip edebilmek adına. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.